Sən hardasan?
Qırağa. Təp bu tərəfə, bu tərəfə.
Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle de harika bir P U B G Mobile yeni bölümle karşınızdayım. Umarım hala keyfiniz yerinizde, günü çok güzel geçiyordur. Yani dostlar, mikrofon burada olduğu için böyle yapıyorum. Yani çok iyi.
Ha, hara gedirsən sən?
Çok iyi olmadığı için de yakınlaşmak zorundayım.
Sən yana gələndə.
Ha, ah tamam. Oğlum bunlar nereye gidiyor?
Ha, hara gəldin?
Okey.
Aa, orada kulübe yok.
E, nə olub ki? Buradan evə axdı, qabaqdakı yerdən. Nə olub ki?
Orada kulübe yok. Şimdi ben ne yapmam lazım? Oha, orada bir tane varmış.
Mən getdim.
Hardasan sən?
Gəl mənim arxamca.
Nerede bunlar? Tamam, benden uzak, güzel.
E, hardasan? Hə. Sən, ay, uzaqdasan, biraz dayan da dayan.
Son bugün kulübelerden çıkan lootlarla maç yapmaya yani
Bir dəqiqə dayan, qoy
Bax, mən
kazanmaya çalışacağım.
çatım.
Bir tane ağır silahla çekmiştim.
sənin yanına gəlirəm.
Onu çok
Bax, buradayam.
Hadi orada.
beğenmedim. Ama onu da atacağım.
Hə, gələm sən yanına.
Gəl, qaçıram mən.
Bunu da atacağım. Abi bana kim bir şey yapmış ki? Kanka senin derdin
Gələm, sən arxandayım, görürəm.
o kimdi ya?
Heç, heç. Burada düşüm az olur deyirsən, yoxsa?
Tamam. Aa, hepsi mi? Allah kahretmesin. Oğlum bunlar nereye gidiyor?
Nə deyirsən? Çoxdur.
Çocuğun konuşması çok iyi değil mi?
Görək o evlərə girən olmayıb.
Azerbaycan'da konuşuyor. Azerbaycanca. Hani şöyle koşuyor olmakta mermi bir geliyor kafayı
Bəs.
Hə.
kesiyor falan. Nasıl olurdu?
Əylim.
Şimdi... Aa, buralamış.
Ay, insan yoxdur, qapısı bağlıdır qapı.
Adam var yani.
Ha, valla insan var orada.
Qapı bağlı.
Aynen, adam var.
Ha, bir açıqdır qapı.
Gəl, ikimiz bir yerdə.
Ha, karakter diyelim.
Qaçırıq.
Davay, yumruqla, yumruqla çalışır yumruğu ya.
Hə.
Abi orada insan.
Çox səsəm, ayaq səsimizi eşidirik.
Ayak sesimi duydum ben.
Qapı açıq deyil burada.
Bildim.
Aha, aa, gördüm insanı valla.
Ayaq səsimizi eşidirik.
Ama ben hepsini...
Neyse, mən çıxıram yuxarı, haqqını halal et.
Aha! Kayboldu. Nasıl yani?
Qəşəng, qəşəng silahlar aldım.
Oha, kayboldu.
Qəşəng, baba silah aldım ha.
Ne? Ben anlamadım. Nasıl?
Sən yaşa, düşüm sənin yanına.
Nasıl kayboldu?
Gəldim sənin yanına.
Bomba var.
Bir dakika ya.
Mən bir dənə silah aldım. İki dənə aldım daha doğrusu.
Ben anlamadım. Adam kayboldu. Ölümden döndü ya. Yani ben öldürecektim yani. Ölmedi, o yüzden ölümden döndü.
Silah aldısa da gedək.
Gülləm varsa mənə beş əlli altı güllə sata bilərsən.
Aynen. Bu konuşmaları çok güzel.
Nə deyirsən?
beş əlli altı gülləsi.
Bir də?
Şuna iki lootla kazanmaya çalışalım.
beş əlli altı gülləsi.
Hə, elə.
Yaxşı bir dənə güllədir.
Eşitdim. Düşməz də olmaz abi.
Burada vallahi adam var. Dostlar, siz de gördünüz.
Burada düşmən var.
Ama
Çünki onu gizlə, ağacdan arxasına gizlən. Ağacdan arasına gizlən, ağacdan arxasına
Narahat
adam, aha yok.
gizlən.
olma. Düşməni görürəm.
Mən əylim qoy, mən əylərək.
Adam
Mən əylərək gitsəm.
ayderik.
Umarsan.
Aa, S L R'la masum var onda.
Aa,
Silahım yoxdur bax.
Ay vurdular, bayılttılar məni.
nerede?
Yaşar tez gəl, yanıma gəl. Yaşar tez yanıma gəl, bayılttılar məni.
Aha gör. Oo, ha, tamam uçuyor.
Gəlirəm.
Ay bayılttılar, ay dədə. Canın var sənin, can iksirin.
Tamamdır, gördüm.
Bu can kutuda, məndə yoxdur.
O bana iyi mi koydu ya?
Hardan sıxdılar demə.
Bence bana.
<gasps> Ay dədə.
Bence bana iyi. Hadi gel.
Sniperlə vurdular bizi. Haradalar ha onlar?
Hadi gel.
Ay de ikisi orada, de ikisi orada vurdum. Ver.
Lan! Nasıl gitmedi? Yelek de yok.
Evet ya.
İzlemiyor mu orada?
Şimdi.
Evet dostlar, bunu atmak zorundayım çünkü adam kayboldu. Yani çok saçma bir şeydi bence. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.